YILMAZ ERDOĞAN'IN 20 yıl aradan sonra kaleme aldığı Aydınlıkevler oyununun başrol oyuncusu Demet Akbağ bizlerle birlikte. Demet Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve 15 yıl aradan sonra da sizi tiyatro sahnesinde görüyoruz. Aydınlık Evler'le.
Evet, vallahi bu 15 yıl o kadar sık söyleniyor ki artık 15 yıl 15 yıl. <laughs> Biraz evet doğru, heyecan dolu bir sürece girdik. İyi bir çalışma yaptık. Güzel hazırlandık, güzel çalıştık. Ve şu anda da seyircimizi heyecanımıza ortak olması için bekliyoruz oyuna.
Oyun çok keyifli. Zühre babaanne rolüyle görüyoruz sizi.
Evet.
Nasıl bir babaanne karakteri var karşımızda?
Vallahi babaanne, benim de hayatımda babaanne figürü çok önemli olduğu için, çocukluğum hep anneannem ve babaannemle geçtiği için ve Zühre'de de babaannemden büyük benzerlikler bulduğum için aslında babaannemden çok yardım aldım diyebilirim. Huzur içinde yatsın. Onun sözleri hala ailece bir araya geldiğimizde bizim ailenin bütün kadınlarında babaannemin etkisi çok büyüktür. Halamda, teyzemde, annemde her şeyi yani yemek yapmayı, işte o bütün o bir kadın becerisini, her şeyi gelinlerine, kızlarına o öğretmiştir ve babaannemiz çok önemlidir bizim için. Burada da bu becerikli Zühre'de de bunu görüyorum. Ve yer yer o tavrı, hatta bazı sözlerini kulağımda çınlıyor gibi oluyor babaannemin. O yüzden de o bana çok yardım etti bu oyunda.
Torunuyla nasıl bir ilişkisi var Zühre'nin?
Çok düşkün tabii ki torununa. O okusun diye memleketlerinden gelmişler Ankara'da bir ev tutmuş ona oğlu. Ankara'da bir okul kazanmış torunu Ayhan. Demiş ki bize bir ev tutun, ben torunuma bakarım, siz işinizden gücünüzden olmayın. Bu oyundaki replik böyle. İşte o da emanet çocuk bir yandan ona, hem kendi çocuğu gibi ama hem de diyor ki bana emanetsin sen. Sen en güzel şekilde okuyacaksın, büyük adam olacaksın.
Onun için kendini paralıyor Zühre. Sadece kendini paralamıyor, mahalledekiler için de aynı şekilde. O sevimli mahalleye, hatta onların karşıda böyle görünen piknik yaptıkları güzel yeşil alana bir duvar örülüyor. Ve bizim hikayemiz o duvarla başlıyor.
Ve bir pimpon topu geliyor.
<laughs> Evet, o duvar oraya örüldükten sonra mahalle karışıyor. Ve tabii ki Zühre karakteri bu duruma karşı. Diyor ki neler oluyor burada? Ve oyunumuz öyle başlıyor. Mahallemizin tatlı, sevecen, yaratıcı, yetenekli bir ressamı var. Salih Bademci oynuyor. Mahallemizin hayalleri çok büyük bir güzel kızı var. Sinem Ünsal oynuyor. Muhtarımız var. Mahallemizin muhtarı. Benim sevgili dostum Caner Alkay oynuyor. Muharrem'imiz var. Ayhan'ın arkadaşı Nebi oynuyor. Ve iki genç karakterimiz daha var. Ömer ve Barkın'ın oynadığı camcımız ve polisimiz. Kadromuz 10 kişi. 1975'li yıllara götürüyoruz seyirciyi ve o yılları anlatıyoruz onlara. O zamana tanıklık etmişler için güzel bir nostalji oluyor. Şimdiki kuşak için de annelerinden babalarından dinlediği o zamanın Türkiye'sini seyretmiş oluyorlar iki saat boyunca. Onlara da bence tatlı bir hatırlama oluyor büyüklerinden dinledikleri yakın tarihle ilgili.
15 yıl aradan sonra sizi bu oyunda olmaya peki iten şey ne? Yılmaz Erdoğan'ın kaleme almış olması mı?
Bir kere tabii ki metnin çok büyük önemi var. Nasıl bir oyun olacaktı ki ben sahneye dönmeye iyice artık heves duyacaktım. Bence bu oyunu biraz beklemişim. Çok fazla oyun okudum bu arada. Çok fazla şey düşündük. Klasiklere kadar gitti konu. Yeni bir uyarlama mı olsun, bir klasikten uyarlama mı yapalım yoksa yeni bir oyun arayışı içinde. İşte o biraz bizim için hakikaten kendi mesleki açıdan söyleyebilirim ki az oyun üretilmesi biraz sıkıntı. Bizden oyun, yeni yazılmış oyun, tabii ki tek kişilik oyunlar var, gençlerin deneysel tiyatroları var, yeni yazılmış oyunlar, tabii ki oynayan tiyatrolar var ama bunun bir de bana uyması, benim yapmak istediğim şeye uyması da önemli. O açıdan benim alıştığım kalem beni yine yanıltmadı ve çok güzel bir metin çıktı ortaya. Birbirimizin dilini de çok iyi bildiğimiz için, çok iyi şifrelerimizi ikimiz de çok iyi bildiğimiz için o benim oynayacağımı bilerek yazınca farklı yazıyor. Ben onun yazdığını çok iyi deşifre edince farklı oynuyorum. O yüzden de bence doğru bir buluşmaydı ve nihayet oldu. Biraz geç oldu ama Oldu nihayet, evet. O yüzden de keyfim yerinde.
Eşinizi de buradan anmadan geçmeyelim. O gün oyunun sonunda sevgili Yılmaz Erdoğan da söyledi.
Evet.
Onun aslında sayesinde kaleme aldığını birazcık da.
Evet, o çok ısrar etti. Çok çok ısrarcıydı bu konuda. Artık siz özlemediniz mi? Ben sizin seyirciniz olarak sizi özledim. Siz niye seyirciye böyle ihanet ediyorsunuz? Sahneye çıkman lazım, senin oyun yazman lazım. Ya birlikte oynayın ya sen istemiyorsan sen yaz, Demet oynasın. O kadar çok söyledi ki bunu. O da bana dedi ki bir yıl önce, 2 yıl önce hatta bir söz verdim ona ve onu tutacağım dedi. Bu da ona verdiğimiz söz oldu bence. Bizi izlediğini düşünmek istiyorum sadece.
15 yıl diyoruz aslında çok gibi gözüküyor dediniz ama aslında bu 15 yıl boyunca sadece tiyatro sahnesinde değildiniz.
Evet.
Birçok beyaz perde filminde gördük, özellikle Ata Demirer filmlerinde gördük. Ama tiyatroda da baktığımızda zaten Haybeden Gerçeküstü Aşk olsun, Sen Hiç Ateş Böceği Gördün mü olsun, hiç aslında unutmadık sizin rollerinizi.
Evet, onlar birazcık da tabii ki kayıtlardan da seyrediliyor. Şimdi artık eski arşivlere ulaşmak o kadar kolay ki bizim gençliğimizdeki gibi efendim VHS kasetler, Betamax kasetler, onların ismini bile sizler bilmezsiniz. Biz öyle öyle o kayıtlara ulaşmaya çalışırdık. Şimdi artık gençler, bakıyorum ki benim eski filmlerime bile hakimler. Yani onlar belki dünyada yokken ya da çok çocukken oynadığım filmleri bile izlemişler. O yüzden taze kalıyor tabii kayıtlara kolay ulaşılınca. En son Haybeden Gerçeküstü Aşk da evet 2 kişilik oyunumuz. Ben sonra bir kısa bir gösteri yaptım BKM'nin komedi festivali için ortaya çıkardığımız, ama o hani sahnede kendi hayatımı anlattığım, hayatımdan böyle bazı tatlı hikayeleri, seyircinin bilmediğini tahmin ettiğim yönlerimi anlattığım, birazcık biyografi gibi bir iki saatlik buluşmaydı seyirciyle. Onu da aslında bir 8-10 gösteri kadar yaptık. Ben seyirciyle buluşmayı birazcık öyle bir hasret giderdim ama tabii ki bu 15 yıl içinde sözü bile edilmeyecek kadar az bir gösteri oldu. Çünkü ben sahnede tek başıma olmaktan sıkılıyorum. Kendimi anlatmaktan da sıkılıyorum. Ben başka bir karakter olmak istiyorum. Benim tiyatro oyunculuğu anlayışım böyle. O yüzden de böyle bir metin arzusundaydım hep. Evet, seyirciden çok uzak kalmadım sinema filmleri sayesinde. Ama tiyatronun tadı ve yeri başka. Sinema filmleri yine olabilir ilerleyen tarihlerde. İkisi bir arada olsa o da güzel olur. Ama şimdi bir oyunum olduğu için hakikaten çok mutluyum.
Bu noktada baktığımızda şimdi artık dijital platform işleri var. Onlara nasıl bakıyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Benim için önemli olan oynayacağım rol ve metindir. Senaryoysa senaryo, tiyatro teksti ise tiyatro metni ise tiyatro metni.
Ben okuduğum hikayeyi öncelikle yazarın ne dediğini, ne demek istediğini, seyirciye ne anlatmak istediğini anlıyorsam, bir solukta okuyorsam ve benim için düşünülen karakteri de seviyorsam hangi mecra olursa olsun benim için fark etmez. Önemli olan o role bir heyecan duymam, o role iştahlanmam diyeyim tam tabiriyle. Dikkat ettiğim bir başka şey de benzerlik taşımasın daha önce yaptığım projelerle oynadığım karakter. Ki seyirci farklı farklı şeyler seyretsin, seyirciye de bir sürprizi kalsın. Bunu tercih ediyorum. Seyirci de sanıyorum benim oynadığım projelerde yeni bir karakter görmeye zaten hazır olarak geliyor. Herhalde başka bir şey yaptı bu sefer diye düşünüyor beni takip eden, beni izleyen seyirci. O yüzden de böyle bir gizli anlaşma var seyircimle aramda.
En son aslında sizi çok farklı olarak Akrep'te de çok farklı bir karakterde <laughs> gördük.
Evet, <laughs> o iyice.
Peki bu baktığımızda sinemada, televizyonda, dijital platformda bölümün, karakterin tüketilmesini nasıl yorumluyorsunuz?
O uzun uzun izlediğimiz kanallardaki diziler için hakikaten durum oyuncular açısından da, yazar açısından da, her şeyden önce yazıp yetiştiren yazar açısından da süre sebebiyle çok zor. Süre gerçekten insanüstü. Yani her hafta bir sinema filmi oynuyor, düşünün o süre içinde. Bu çok zor bir iş. Çalışan kadro için çok zor bir iş. Bütün teknik kadro için çok zor bir iş. Zaten bir sürü iş ve bir sürü proje iki ekip çalışarak ancak yetiştirilebiliyor. Biz de öyle çalıştık. Geçen sene bütün bir kış boyunca yaptığımız işte bu hakikaten pek akıl kârı değil. Ama 40 dakikalık, 45 dakikalık platform kanallarda izlediğimiz projeler daha akla yakın geliyor bana. O zaman hikaye de daha doğru anlatılabiliyor. Yani giriş gelişme sonuçtur hikaye. Hiç olmazsa her bölüm doğru bir yerde bitiyor ve siz doğru bir şeyi takip ediyorsunuz. Çünkü mümkün değil bu, yani 2,5 saat boyunca insanı bir ekran karşısına bağlamak çok akla yatkın görünmüyor ama sanıyorum bu bir süre daha böyle devam edecek. Bilemiyorum zamanı nedir. Hani kanallar bu durumdan memnun. İşte bir projeyle bir geceyi geçiriyorlar. Bunu da anlıyorum. Büyük projeler böyle çıkıyor. Yani burada başka bir ticari döngü var o işin içinde. Belki bunu platform kanallara yapılan işler belki bu ruhu değiştirebilir diye düşünüyorum. Çünkü orada seyrettiğinden daha memnun oluyor seyirci. Yani 8 bölüm, 10 bölüm bir hikayeyi seyrediyor. Doğal olarak bitiyor. Ne oluyor? Hikaye sünmemiş oluyor. Hikaye kan kaybetmemiş oluyor. Karakterler uzun uzun kendilerini tekrar ederek tatsız tutsuz yavanlaşmamış oluyor.
Dozunda ve dazında bitiyor oyun. Ben de seyirci olarak daha çok öyle projeleri tercih ediyorum. Bir kitle de var ki evinde sadece ana kanalları seyrediyorlar ve ondan memnun olan bir kitle de var. Bu arz talep, bu ne kadar böyle talep edilirse o kadar daha devam edecek herhalde.
Aydınlık Evler'de birazcık da Bir Demet Tiyatro'nun esintileri de var diyebilir miyiz? O sıcaklıkta, o samimiyette.
Tabii ki o samimiyet bir kere her şeyden önce yazardan kaynaklanıyor. Yazar hem o döneme şahitlik ettiği için ve aşağı yukarı o dar gelirli dünyayı çok iyi tanıdığı için o sürpriz değil bizim için. Bence o samimiyetin oradan geldiği çok belli.
Yılmaz Erdoğan'ın kaleminde peki en çok hoşunuza giden şey ne?
Trajikomik üslubu en doğru ve şahane bir şekilde hallediyor olması. Gülerken duygulanabilirsiniz, gülerken gözleriniz dolabilir, gözleriniz dolarken gülebilirsiniz. Benim en sevdiğim tarafı bu. Oyunculuk olarak da beni en tatmin eden tarafı bu.
Bu çok insani geliyor herhalde, değil mi?
Çok insani. Çünkü zaten hayat da öyle değil midir? Yani gülmekle ağlamak iç içedir her zaman. O da bunu çok iyi beceriyor.
Yeni projeleriniz var mı bundan sonra, Aydınlık Evler'den sonra?
Şimdi şunu bir sindirelim.
<laughs> Turnesi var.
<laughs> Önce şunu bir sindirelim. Evet.
Daha yeni yeni.
Şimdi şunu bir sindirelim. Ondan sonra bakalım başka bir platformda başka bir şey olabilir. Belki bir sinema filmi olabilir. Ama şu anda Aydınlık Evler'in tadını doya doya varıp oyunu oynamak istiyorum sadece.
Hala çok heyecanlısınız zaten oyun için.
Evet.
Bu çok belli oluyor gerçekten.
Evet.
Çok teşekkürler Demet Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Aydınlıkevler tiyatro oyunundan Ayhan ve Sülün karakterleriyle Burak Dakak ve Sinem Ünsal bizle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Karakterlerinize bakacak olursak birazcık Sülün nasıl bir karakter Aydınlık Evler'de? Letafet'ten sonra ilk defa ikinci kez tiyatro sahnesinde görüyoruz.
<laughs> Evet. Evet, benim de kaderim hep dönem tiyatrolarında, tiyatro oyunlarında oynamak oldu.
Evet.
Biraz böyle 100 yıl ileriye geldim bu oyunla ama galiba çok seviyorum da yani sahnede özellikle, çünkü çok incelikli dönemler bunlar ve sahnede onu bütün jestlerine yayabilmek ya da işte konuşma üslubunu alabilmek falan benim için bir challenge oluyor aslında. <laughs> O yüzden seviyorum. Sülün'den bahsetmek gerekirse çok da böyle tüyo vermeden herkesi davet ederek başlıyorum konuşmama ama siz zaten izlediniz. Sülün'ü tek başına anlatmak mümkün değil. İki ayrı halini görüyoruz. Bir aşığının hayal ettiği haliyle ve de aslında gerçekte olan dediğimiz haliyle görüyoruz. 75 yılında başlayan ve 70'li yıllarda o ambargo döneminde işte Türkiye'nin zor koşullarında bir Ankara'nın Aydınlıkevler semtinde geçen yaşama mücadelesini konu alıyor oyunumuz. Bu yokluk içinde Yaşam süren insanların birbirlerine kenetlendiği bir mahallede aslında hem çok güzel bulunan hem de işte sevilen bir karakter Sülün. Fakat onun derdi o mahalleden, o yokluktan, olasılıksızlıklardan kendini kurtarmak. Bunu da haklı bir yerden istiyor aslında. Yani çünkü onun ailesi de aynı yokluğu yaşamış ve olanaksızlıkları yaşamış. Artık ben bunları yaşamak istemiyorum ve bunun için de işte kendimi kurtarmam için de ne gerekiyorsa yapacağım diyor. Ve sebeplerini de aslında oyunda açıklıyor. Dolayısıyla Sülün'e hak vermemek de mümkün değil. Fakat bir taraftan da aşığının onu hayal ettiği, görmek istediği biçimiyle görüyoruz. Oyuncu olarak da iki ayrı yönden bir karakteri gösterebilmek benim için çok mutluluk verici.
Daha sonra değineceğim Sülün karakterine. Ayhan ilk defa tiyatro sahnesinde Burak Dakak, senin rol aldığın, sergilemiş olduğun.
Evet.
Nasıldı senin için bu oyunda olmak, Yılmaz Erdoğan'ın kaleme aldığı bir oyunda Demet Akbağ gibi usta bir isimle aynı sahneyi paylaşabilmek?
Çok heyecan verici. Yani ilk oyunum olduğu için benim için daha önce de söylemiştim. Çok özel ve çok ayrı bir yeri var. Aydınlık Evler'le kurduğum ekstra bir bağ da var. Ben Ankaralı ve Aydınlık Evler'i bilen birisi olduğum için. O anlamda çok özel. Demet Akbağ ile aynı sahneyi paylaşıyor olmak ilk okuduğumdan beri beni zaten acayip heyecanlandıran ve hala da heyecanımın devam ettiği bir yerde. O da çok kıymetli benim için çünkü aslında ilk tecrübe ve yanında Demet ablanın olması, Demet Akbağ'ın olması çok büyük şans. Ondan her gün bir şey öğreniyorum ve gerçekten onu her koşulda dinlemeye çalışıyorum. O yüzden çok heyecanlı ve mutluyum aslında. Öyle ifade edebilirim.
Dizilerden tiyatro sahnesine geçtiğinde peki nasıl bir karşılaştırma yaptın?
Uzun zamandır diziler devam ediyordu benim için ama tiyatro yapmayı hep diliyordum. Yani tiyatro, yani sahneye çıkmayı hep diliyordum kendim. Sadece doğru zamanı ve aslında birazcık da şansa ve insanın kısmetine inanan birisiyim. O yüzden birazcık bizim oyunumuz yani Aydınlıkevler benim için öyle denk geldi. Hani gerçekten galiba bu doğru zaman ve ilk kez olabilir diye düşündüm. Nitekim de çok mutluyum. Aydınlıkevler olduğu için. Konfor alanımın da aslında çok dışında bir şey oldu sahneye çıkmak benim için. Çünkü ama insanın da konfor alanından yer yer çıkmasını aslında doğru buluyorum. Yani o
Oyunculuk için özellikle öyle. Yani her zaman uç şeyleri oynamak isteriz. Kendimizden çok uzakta, kendimizin içinde olmadığını düşündüğümüz karakterlerde. Sahnede yani kameraya ya da işte sete bu kadar alışık olan insanlar için ben de öyle. Benim ikinci oyunum ama ondan çok büyük bir tecrübeye sahip değilim. Çok başka, başka bir oyun, yani başka bir meslek yapıyormuşsun gibi hissediyorsun değil mi? Bana bazen öyle geliyor.
evet bir nevi aslında.
Yani bizim şimdiye kadar bildiğimiz, gördüğümüz, yaptığımız şeyin çok dışında bir şey yapıyoruz.
Ve her seferinde aynı hata kabul etmeyen bir biçimde orada var olmaya çalışıyorsun. Yani seyircinin hoşgörüsünü bir kenara koyuyorum ama her yeni oyunda sıfırdan ilk defa izleyen kişiler var. Dolayısıyla her seferinde de maksimumunu vermek istiyor insan. Bence bu bile diğerinden çok büyük ayıran özellik, değil mi?
Evet, yani şey hani matematik olarak çok çok farklılar yani. Hissettiğim şey birazcık, evet çok farklı iki matematik. Temelde tabii ki yaklaştıkları ve uzaklaştıkları yerler var ama ikisinin keyfi de bana çok ayrı geliyor.
Evet, çok ayrı.
İkisi de çok kıymetli ve çok yani bir hani oyuncu olarak böyle hissettiğim şey çok iyi geliyor bana. Hani o tarafta bir şey yapıyor olmak da çok güzel geliyor ama burayı da aynı zamanda tecrübe etmek bence önemli.
Aslında Ankara Sanat Tiyatrosu kökenlisin ve 10 yaşından beri de sahnedesin, alışıksınızdır diye de düşünüyorum.
Evet, ya aslında şöyle, evet, Ankara Sanat Tiyatrosu böyle eğitim, benim için aslında çocuk konservatuarı gibi başlayan bir yerdi ve çok köklü bir kurum, çok da önemli Türkiye için. Orada ilk sahneye çıktığım yer olması çok küçük olduğum için bir süre sonra unuttuğum bir şeydi. Yani o hissi, ilk sahneye çıkma hissini yaşadığım yer evet ama aradan çok zaman geçti ve ben bir daha sahneye çıkmadım. O yüzden bir süre sonra o hissi acaba nasıl hissedeceğim diye düşünürken burası oldu ve şimdi de çok iyi hissediyorum.
Karakterlerden bahsettiniz birazcık oyunda, yani aslında oyunculukta karakterlerden gündelik hayatımızdan uzaklaşıyoruz gibi bir şey söylediniz ama Sülün'le Sinem ne kadar ayrışıyor veya benzeşiyor?
Aslında gündelik halimizden uzaklaşmak değil ama hep idealize ettiğimiz şey bu. Yani bende olmayan ya da daha önce oynamadığım, aslında işte günlük hayatımızda kendi karakterimizin içinde sergilemediğimiz ya da beslemediğimizi düşündüğümüz yanlarımızı işte sahnede ya da setlerde ortaya çıkaralım isteriz ki hani o duyguları da bilelim. Onlar da kendimizi nasıl eğitebiliyoruz, bir ona da bakalım diye. Sülün'le Sinem'in, yani bu çok benim cevap verebileceğim bir soru. Yani bu her seferinde aslında hep insanların merak ettiği şey, kendinden neler buluyorsun ya da kendinden çok zıt olan özellikleri nelerdir diye ama hepimizin içinde her duygunun olduğunu inanıyorum ben. Bastırılmış ya da değil. İşte yetiştiğimiz sosyal çevre ya da işte aile yaşantımız doğrultusunda, eğitimimiz doğrultusunda bir takım şeyler sivriltiliyor ya da törpüleniyor, diğerleri kalıyor. Dolayısıyla ben o bastırılmış şeylerin çıkmasını çok kıymetli buluyorum. Sülün'le benim aramda çok büyük bir benzerlik yok. Bir defa bir dönemi anlattığımız için ve bunu klişelerden uzak ama ikonik bir şekilde yapmaya çalıştığımız için güncel duyguları biraz böyle öteliyoruz. Yani tamamen o anı, o dönemin sıcaklığına ve samimiyetine odaklanıyoruz. Dolayısıyla benim Sinem olarak en çok gıpta ettiğim şey Sülün'de öyle samimi ve o kadar masum bir dönemde yaşamış olması. Yani Sülün'ün o koşullarına ben sırf o masumiyet ve samimiyet için okey verirdim herhalde. Ben de gideyim <laughs> orada yaşayayım diye ama yani beni en çok etkileyen oyunumuzda o dönemin sıcaklığı ve samimiyeti.
Onun dışında Sülün ne istediğini bilen bir kadın. Ben de hayatta öyle olmaya çalıştığımı düşünüyorum. Belki bu yönden bir benzerliğimiz vardır. Hayatın ona sunduğu ya da maruz kaldığı şeylerden kafasını eğip hemen kabul edip o hayatı yaşamaya boyun eğmeyen, hayır kendi istekleri doğrultusunda hareket etmeye çalışan ama bunu da hiç kimseyi kırmadan yapmaya çalışan bir kadın. Bu yanıyla kendime benzetebilirim ama bu da işte ne bileyim sevdiğim özellikleri kendimi övmek mi olur <laughs> bilmiyorum ama bence hani ben de böyle ne istediğini bilmeye çalışan ve istediğim şeyi en azından hedef koyup ona ilerlemeye çalışan biri olduğum için Sülün'le belki bu noktada kesişiyoruzdur.
Bu zamana kadar da birçok ödül aldınız, ödüllere layık görüldünüz. Ödüllerle birlikte bu kadar kısa bir sürede hayatınızda neler değişti, rollere yaklaşımınızda neler değişti?
Yani çok güzel bir yaptığınız bir şeyin seyirciyle birebir, şimdi tiyatroda anında refleks alıyorsunuz ve o geri dönüşler zaten oyunun sonunda bile son derece mutlu ediyor. Ama üzerinden zaman geçtikten sonra kimin izlediğini bilmeden ya da işte nasıl bir geri dönüş olacağını tam olarak sezmeden ödül, adaylık ya da birileri yolda gördüğünde tiyatrodan tanıyıp bir şeyler sormak istediğinde birilerinin yaptığınız şeyi farkında olduğunu bilmek, gördüklerini bilmek çok kıymetli. Yani ödül almak ya da aday olmak, ikisinin arasında ben bir fark görmüyorum. Zaten her katıldığım ödül töreninde de alayım ya da almayayım, almışlardan daha fazla sevinirim. Çünkü bir şekilde görülmüş ve takdir edilmiş her ne standart oluşturulduysa kendi içlerinde. O yüzden bu bence yaratıcı bir şey yapan, üretim içinde olan herhangi bir meslek için çok kamçılayıcı bir şey. Bu açıdan çok tabii yani bu bizim hayatımızda çok büyük şeyleri değiştirmiyor ama çok muhteşem bir motivasyon oluyor.
Oyunun en genci olarak seni en çok motive eden ne? Bu kadar güzel isimlerle aynı sahnede olabilmek.
Bütün oyuncu arkadaşlarım benim için ayrı ayrı zaten çok, bana ayrı ayrı çok iyi hissettiriyorlar. O yüzden aynı zamanda yapım ekibimiz, teknik ekibimiz, yani inanılmaz bir ekibimiz var. Herkes çok güler yüzlü ve gerçekten birbirine enerjisi çok geçen insanlar ve hepimizin enerjisi böyle yüksek ve şey olduğu için, yani iyiye odaklı olduğu için gerçekten ekip arkadaşlarım diyebilirim onun için. Bana çok iyi hissettiriyorlar. Çok seviyorum ayrı ayrı hepsini.
Ya metnin o bize sunduğu, seyirciye sunduğu sıcaklığı biz aslında kendi çalışma ortamımızda bulduk.
Evet.
Dolayısıyla metnin bu kadar canlı kanlı olması ve birbirimizle de bu kadar iyi anlaşıyor olmamız hepimize sirayet etti metin. Yani izleyenler anlayacaklar ne demek istediğimi.
Bence de.
Değil mi? Aynı samimiyet tamamen bizim arka tarafta da oluştu.
Çok yansıyor zaten sahneden seyirciye de çok güzel yansıyor duygusu.
Ay ne güzel, ne mutlu bize.
Böyle güzel de bir enerjimiz olması.
Yıllardır birlikte sahneye çıkıyormuşuz gibi bir yakınlık.
Evet.
Peki bundan sonra ne gibi projeleriniz var? Dizi mi, tiyatro mu?
Başka bir şey diyebileceğim bir şey henüz yok. Ben de birazcık aslında uzun süredir yani İlk oyunu okuduğumdan beri hep buraya çok konsantreyim ve hani oyunla çok ilgili olmak istiyordum. Hala da öyleyim. O yüzden hani zaman ne getirir bilmiyorum şu anda. Hani net bir şey söylemek gerekirse. Ama umarım güzel şeyler olur.
Aslında çok katılıyorum sana. Yani böyle bir oyunun prova sürecinde bölünmemek kişisel tercihlerimizdi ve bence iyi ki öyle bir şey yapmışsın. Sen de bunu tercih etmişsin belli ki. Ama ben yani televizyonu çok seviyorum. Setleri çok seviyorum.
Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.